Merhaba arkadaşlar. Bugün size Ayazma Pınarı'ndan bahsedeceğim. Bu Antik Roma döneminden kalma, Osmanlı'dan evvel. Bursa'nın Orhangazi ilçesindeyiz bu arada. Bu pınar oradan kalmış arkadaşlar. Şöyle dipten kaynıyor. Derinliği ortalama 1,5-2 metre civarında. Bunun etrafını zamanında Romalılar, Bizanslılar arkadaşlar böyle taşlarla örmüş. Tavanını, duvarlarını artık havuz olarak mı kullanmışlar? Bunun etrafında hamam mı vardı, han mı vardı? Orasını tabii Allah bilir. Şöyle taş duvarlar buralara kadar geliyor arkadaşlar. Tabii buralara defineciler oldukça zarar veriyor arkadaşlar. Definecilerin vermiş olduğu zararlar yüzünden bunun çevre duvarları yıkılmış arkadaşlar. Bakın şu aslında kayaların içinden çıkıyor. Köpürüyor şöyle. Bu şekilde gidiyor. Gene burada gene arkadaşlar bir kazı çalışması yapılmış. Maalesef ülkemizde böyle tarihi yerlerde hep zaman zaman kazılar yapılmış. Bu suyun yolu arkadaşlar. Bu şekilde. Ayazma Pınarı'nın girişi. Definecilerden korunmak için sadece il ve ilçe ismini veriyorum arkadaşlar. Bursa Orhangazi. Maalesef köyümüzün adını vermek istemiyorum. Çünkü köyümüzün tarihi yerlerini, taş ocaklarını, kireç ocaklarını, böyle su kanallarını, su kaynaklarını define avcıları mahvedip bozuyorlar arkadaşlar. Bakın Ayazma'nın şuradan akışı. Evet. Yapı bu şekilde.